Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki soru cevap videosunda oda dekorları videosu isteyen bir arkadaşımız vardı. Odasını yenilemek istiyormuş ve fikir bulamıyormuş. Benden rica etti ve ben de iki tane oda dekorunu derledim. Şimdi nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Hazırsak hemen ilk aşamamızla başlıyoruz. Hemen vakit kaybetmeden işe koyuyorum. Sonra böyle Google'ı açıyorum ve boyama yazıyorum. Kelebek boyamayı seçiyorum. Sonra böyle ilk çıkan ve güzel çıkan bir kelebeği seçiyorum ve PowerPoint'e yapıştırıyorum. Şöyle isterseniz küçültebiliyorsunuz, döndürebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu yüzden ben onu tercih ediyorum. Sonra böyle kelebeklerimi şey yapıyorum. Yazdırmak için bu tuş var. Sonra yazıcımı açıyorum hemen. Sonra o tuşa tıklayacağım. Bakın şimdi bir tıklayacağım. Çıkartacak. <laughs> Çıkartıyorum sonra böyle. Boyutu falan güzel olmuş. Beğendim. Şimdi bunları götürüyorum. Boyamaya başlıyorum. Boya kalemlerimi kapıyorum ve boyuyorum. Evet, boyuyorum böyle. Siz istediğiniz renk, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Her renk olur. Eğer buradan hani örnek alabilirsiniz. Veyahut da kendi hayal gücünüze bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyadım geldim. Hepsi çok yorucu oldu. Çok yoruldum ama değdi yani. Çok güzel oldular. Çok güzel gözüküyorlar. Aşırı canlı duruyorlar yani. Ben çok beğendim. Şöyle her yandan gösteriyorum ve diğer aşamama geçeceğim. Arkadaşlar bunları böyle güzel bir şekilde boyadım.
Şimdi bunları keseceğim ve duvar süsümüzü hazırlayacağız. Oda dekorumuzu hazırlamış olacağız. Şimdi bunları hemen tek tek keseceğim. Neden ikişer tane yaptım? Şöyle arkalı önlü olmalarını istiyorum. Çünkü dönünce zaten videonun başında göstermiştim. Dönünce böyle arkası beyaz gözükmesini istemiyorum. Arkalı önlü yapacağım. Ona göre boyadım zaten. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar kestim. Böyle çifter çifter kestim. Şimdi size yapımını göstereceğim. Yapımı çok çok kolay ve çok şık duruyor. Hemen şununla başlıyoruz. Eşini buluyorum ve şöyle arkalı önlü birbirine yapıştırıyorum piridimle. Yapıştıracağım işte. Yapıştırdım. Birkaç uyumsuzluk olacaktır. Çünkü hani fotoğraf ters olabilir veyahut da her türlü şey olabilir. Şu beyaz kısımlarını da hemen keseceğim. Hallettim. Şimdi diğerlerini de yapacağım hemen. Evet arkadaşlar, hepsini yapıştırdım. Geldim. Şimdi size yöntemini açıklıyorum. Evet, bunları bir kenara çekelim. Sıradaki şeylerimiz iğne ve iplik. Beyaz iplik tercih ediyorum ben. Siz istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz ama tavanda hani fazla iplerin gözükmesini istemediğim için beyaz tercih ediyorum. Şöyle makaramı açıyorum ve ipimi geçiriyorum. Uzunca bir ip istiyorum. Çünkü tavandan bayağı sarkmasını istiyorum. Ne kadar sarkmasını istiyorsanız o kadar ip yapın ve ikiye katlayacağız. Onu da düşünün yani. Şimdi ben bayağı uzunca bir ip aldım. İkiye katlanmış hali hoşuma gitti. Hani tavandan sarkması falan iyi olacağını düşündüm. Ve bunu şey yaptım. Şimdi ipimi iğnemi ipime geçireceğim. Geçirdim şöyle. Dediğim gibi ikiye katlanmış bir şekilde.
Düğmemi çok minnak attım. Arta kalan ipimden kesiyorum. Katladım. Sonra kanadının istediğim bölümünden şöyle iğnemi batırıyorum. Geçiyorum şöyle. Düğümü ben biraz büyük yapmışım <laughs> ama olsun. Geçirdikten sonra açıyorum. Sonra şu ikili ipimizden ikili yaptığımız için şurasından şöyle geçiriyorum. Sonra bir bu taraftan da geçiriyorum. Şöyle geçiremedim. Şöyle de geçiriyorum. Allah ne oldu? Evet, sorun olmadı. Sonra işte ikinci kere şuradan geçirip iğnemi çekiyorum. Ve böyle biraz asılı durmaya başlıyor. Evet, dediğimden sonra iğnemdeki şeyi kesiyorum. İğnemi kenara koyuyorum. Burasına düğüm atıyorum. Attım. Buradaki düğüm hiç önemli değil. Zaten bunu yapıştıracağız. Ve böyle uçan bir kelebek oluyor. Uhu, çok güzel. Attım. Oh no. Evet arkadaşlar, ben bol bol yaptım. Bir sürü yapmışım. Şimdi bunlara geldi. En kolay ve en zevkli yerine asmaya. Şimdi asmak için sadece kağıt bantı ihtiyacımız var. Uhu, geldi. Şimdi bunları asalım. Çok heyecanlıyım. Şimdi ben yatağımın üstündeki şuraya asacağım. İlk kelebeğimi astım. Çok güzel oldu. Şimdi bunları asayım ve geleyim. Bu kağıt bantı nasıl astığımı göstereyim de. Minicik bir kağıt bant alıyorsunuz. Sonra şöyle yapıştırıyorsunuz. Bu kağıt Arkadaşlar sıradaki oda dekorumuz bu inek desenli masa dekoru. O dekorları yapabilmek için malzemelerimiz yine böyle çıktı. Ama bu çıktılar böyle ayrı ayrı yapıştırılmadı. Direkt mesela inek desenli wallpaper yazarsanız çıkacaktır. Ve direkt oradan PowerPoint'e yapıştırıp çıkartabilirsiniz. Şimdi bu şeylerinden şöyle hepsini keseceğiz. Keseceğiz ve arkasına kağıt bantla tutturacağız. Yöntemini göstereceğim. Siz direkt bunlarla uğraşmayıp akrilik boyayla da yapabilirsiniz. Ama akrilik boya ben tercih etmedim. Çünkü sıkılırsam nasıl çıkartacağım diye düşündüm. Çıkartması epey zaman alacak. Bunlar çabuk çıkıyor. Göstereyim. Bakın mesela bunu zorlayınca çıkar. Gördünüz mü? Yani bu yüzden bunu tercih ettim. Hemen geri yapıştırayım. Ama bence çok ama çok güzel duruyor. Neyse o zaman ilk aşamamız olan kesmekle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle kar yağdı, her taraf bembeyaz oldu. Karpostal gibi oldu ve ben de burada şey kesiyorum hala. Bu üçüncü olması lazım. Böyle yarım yarım üç tane vardı. Bu üçüncü. Şöyle kesiyorum. Kestiğimi yapıştırıyorum. Şöyle şu kadarcık kestim. Karı da göstermek istedim kar yağdığını. Bugün günlerden bir dakika. Bugün günlerden 28 Ocak Perşembeymiş. Ve biz de bunları yapıyoruz. Öyle bir yandan karı seyrediyorum. Bir yandan televizyon izliyorum. 80'ler izliyorum. Bir yandan bunları kesiyorum böyle. Böyle bir şeyler yapıyorum işte arkadaşlar. Bunların hepsini keseceğim. Sonra nasıl yapıştırdığımı göstereceğim. Hatta şimdi de gösterebilirim. Şöyle çift taraflı bant kullanabilirsiniz ama ben çift taraflı bandın izini nasıl çıktığını bildiğim için onu sevmedim. Sevmiyorum. Bu yüzden kağıt bant kullanacağım. Şöyle bir parça kopardım. Sonra şöyle katlattırıyorum ve böyle bir şey oluyor. Ardından onun boyunda bir şey alıp bunu yapıştırıyorum şöyle. Ve oluyor. Sonra bunu yapıştırıyorum. Şöyle şuraya yapıştırıyorum mesela. Evet, böyle oluyor. Şöyle halletmeye çalışıyorum. Böyle. Çok güzel oldu. Bitirince göreriz. Evet arkadaşlar, bitti. Sonu efsane güzel oldu. Bayıldım. Bence siz de mutlaka denemelisiniz.
Hepsi çok tatlı ve şık. Evet arkadaşlar, böyle şey yaptım. Şimdi siyah ojemle inek desenlerini vurgulayacağım ve manikürümü bitireceğim ama siz daha başarılı olacağınıza eminim. Şimdi başlayalım. Ben bunlara yaptım ama o kadar iyi gözükmüyorlar şimdilik. Şimdi açacağım ve size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir videomda zaten yapmıştım ama bunu hemen kısaca gösteriyorum bonus video olarak. Şöyle hemen alıyorum ojemden ve sonra böyle titrek bir şekilde daireler çiziyorum, özgün ve güzel bir şekilde. Kendine özgün bir tarz yapıyorum yani. Şöyle. Bakın gayet güzel oluyor. Diğer tırnaklarıma da hemen aynısını uyguluyorum şöyle. İstediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, hallettim. Çok kolay yapımı ve şık duruyor. Tabi düzgün yaparsanız ama ben size güveniyorum. Çok güzel yapacaksınız. Yani biraz kötü yaptım ama bu güzel oldu. Evet, benim fikirlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.